Arkadaşlar merhaba. Yoğun bir video olacak. Vaktimizde zaten mümkün olduğunca verimli kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Bugün sizlere mühendislikte bazı yazılı olmayan kurallardan bahsedeceğiz. Tabii bu kurallar biraz uzun olacak. 3 serilik bir video dizisi hazırlamayı planlıyorum. İsmim Cihan Koç bu arada, tanımayanlar için makine mühendisiyim. 12 yıllık meslek hayatım oldu. Şu anda Medisis Mühendislik'te teknik müdür görevinde bulunmaktayım. Arkadaşlar ilk kuralımız, size ne iş verilirse verilsin, işi hafife almadan, işi önemsiz görmeden başarıyla sonuçlandırmaya çalışmak. Çünkü bir yere yeni başladığınızda insanlar sizin daha çok iş ahlakınızı ve nasıl çalıştığınızı anlamaya çalışacaktır. Bundan dolayı size farklı işler verilebilir. Size düşen bu işleri hafife almamak ve o işleri gerçekten mesleğini seven bir mühendis olarak ne kadar önemli ya da önemsiz olursa olsun size göre başarıyla tamamlamak ve işvereninize o işleri başardığınızı göstermek. Burada birçok şeye bakılıyor. Zaten ben de zaman zaman stajyer arkadaşlara ya da yeni işe başlamış arkadaşlara bu tarz işler verdim. Mesela tasarlanmış bir ürünün teknik resmini çıkartılması. Bazen öyle teknik resim çıkartan arkadaşlar oluyor ki geometrik boyut toleranslandırma bilmiyorlar. Ölçü standartizasyonunu bilmiyorlar. Antet nasıl hazırlanır bilmiyorlar. Ölçü tablosu nedir bilmiyorlar. Bazı şeylerin standart gösterimlerini, mesela metrik diş dışındaki bazı dişler var. UNF, UNC veya özel dişler. Bunlarla ilgili tolerans nasıl verilir bilmiyorlar. Gösterimler nasıl bilmiyorlar. Yani bir atölyeye, bir fabrikaya başladığınızda, bir işletmeye başladığınızda önemsiz olarak gördüğünüz size verilen görevden öğrenebileceğiniz o kadar çok şey var ki şimdi ben hepsi aklıma gelmediği için somut örnekler veremem. Teknik resim bunlardan bir tanesiydi, zaten verdim. Yani kural 1, hiçbir işi önemsiz görmeden başarıyla sonuçlandırmaya çalışacaksınız.
İkinci kuralımız işleri sonuna kadar götürme konusundaki azim ve sebatlı olmanız gerektiğidir. Bir işe başlıyorsunuz, heveslisiniz, heyecanlısınız. İlk gün belki de normalde o işi yapan insandan çok daha verimli bir şekilde çalıştınız. Fakat o işi 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay sürdüğünü varsaydığınızda ilk motivasyonunuzu kaybediyorsunuz. Bu da işveren tarafından olumsuz değerlendirilen bir özellik. Yani bir iş bitene kadar, sonuca bağlanana kadar, atıyorum o işten 800 adet kalite kontrol ölçümü yapılacaksa ilk 50 tane de gösterdiğiniz verimliliği, özveriyi, isteği kaybetmeden 800. parçaya kadar devam etmelisiniz. Bu gerçekten çok önemli çünkü işleri yarıda bırakıp sorumluluğu başkasına devreden bir başkası, siz mühendissiniz sonuçta o işletmede, altınızda çalışan tekniker olabilir, bir işçi olabilir. Verdiğinizde o işin sorunları çok oluyor. Dolayısıyla aldığınız bir sorumluluğu sonuna kadar devam ettirmeli ve projeyi sonuna kadar bitirmelisiniz. Her iş bir projedir, bunu sakın unutmayın. Diğer bir kuralımız ise bir sorunla karşılaştınız veya bir şey yaptınız, sorunlar çıkıyor. Göremiyorsunuz, bulamıyorsunuz sorunun nerede olduğunu. Üstlere karşı veya altlara karşı da mühendislik kibirine kapılıyorsunuz ve bu işi ben yapacağım diye inatlaşıyorsunuz. Yapmayın. Zaman kaybettiriyorsunuz. Zaman kaybettirdiğinizde bunun dönüşleri çok farklı oluyor. İş kaybedilebiliyor zamanda teslim edilemediği için. Veya aslında birlikte bakılsa daha kısa sürede, daha düşük maliyette çözülebilecek sorunların nerelere gideceğini tahmin edemezsiniz. Dolayısıyla şu bakış açısı çok önemli. Gelin bir de beraber bakalım. Bakın burada bir problem var. Şunları şunları denedik. Siz ne önerirsiniz? Sorun, ustanıza sorun. Üst yöneticinize sorun. Yatay olarak yani sizinle aynı konumda bulunan diğer mühendis arkadaşlarınıza sorun. Bir de beraber bakalım deyin. Hani atalarımızın da sözü vardır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var anlamında. Farklı bakış açılarının sizin sorununuzu çözebileceğine inanın ve mühendis kibrine kapılaraktan ya bu sorun bana ait, çözümü de bana ait olmalı demeyin. Çünkü bir işletme içerisindeki çalışanlar aslında hepsi aynı gemideler ve o işletmenin işlerinin sorunsuz bir şekilde devam edebilmesi için ihtiyaç duyulan tek şey ekip ruhuyla hareket edilmesi. Bazen çözümün, üstelik çok basit ve maliyeti düşük çözümlerin en ummadığınız seviye olarak kendinizden çok daha düşük gördüğünüz birinden gelebileceğinden emin olun yani. Bunlar benim yaşadığım bazı olaylar da var. Mesela Bir problem vardı bir makinenin çalışmasıyla ilgili. O makinede ben hesaplarımı yokluyordum sürekli, nereden kaynaklanabilir vesaire. Sonra bir baktık ki bir yerde bir cıvata takılmamış. Yani montaj hatası varmış. Bunu işte o anda Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyan bir stajyer geldi, söyledi. Fakat ben paylaşımcı olmayıp sorunu kendime saklayıp kendim çözmeye çalışsaydım belki de ertesi gün, belki de ertesi hafta o eksik cıvatayı tespit edecektim ve sağıma soluma kızacaktım. Yani bir de beraber bakalım anlayışını geliştirdiğinizde kafa kafaya veren insanlar sorunları daha uygun şekilde çözüyorlar. Buna emin olun. Şimdi bizim mühendis arkadaşların iş görüşmelerinde meslek hayatımın ilk başlarında benim de düştüğüm bir hata, şöyle bir problemimiz var. Gidiyoruz güzel kıyafetimizle, hazırlanmışız, diplomamız yanımızda, işte özgeçmişimiz yanımızda. Bakıyoruz. Önce insan kaynakları ya da direkt şirket sahibi geliyor bizimle mülakata. Çekiniyoruz, işe ihtiyacımız var. Kafamızın bir yerinde bunlar var. Bir yerinde kendimizi beğendirme ile ilgili bir takım şeyler var. Yapmayın, rahat olun. İş görüşmelerine gittiğinizde de rahat olun. Çünkü aynı işe girdiğinizde bu sefer iş süreci boyunca o işletmede çalıştığınız süre içerisinde yine aynı çekingenliği devam ettiriyoruz. Ettirmemeliyiz. Rahat olmalıyız, açık olmalıyız, kendimizi açıkça ifade etmeliyiz. Yani sonuçta yapılacak işler vardır ve o işi yapması gereken insanlar vardır. İşletmeye sizin ihtiyacınız olduğu kadar işletmenin de size ihtiyacı var. Veya bir iş yapılırken siz çekingen davranıp kendinizi doğru ifade edemezseniz belki de sunduğunuz çözüm önerisi kendinizi çekingen bir şekilde ifade ettiğiniz ve özgüven eksikliği görüntüsüne sebep olduğunuz için kolayca varılabilecek bir çözümü, bir projenin tamamlanmasını belki de engelleyecek ya da sizin yıl sonunda alacağınız maaş zammında işverene kendinizi doğru bir şekilde yansıtmadığınız için sizi mutlu etmeyecek bir maaş artışıyla ya da hiç maaş artışı olmamasıyla sonuçlanacak. Bu yüzden rahat olmalısınız. Üst yöneticilerinize ya da altınızda çalışan insanlara karşı isteklerinizi, düşüncelerinizi açık bir dille, net bir şekilde ifade etmelisiniz. Sözlü iletişimin iş hayatında çok büyük önemi var. Sözlü iletişim derken burada önemli olan bir haber spikeri gibi diksiyonunuzun düzgün olması vesaire değil. Görüyorsunuz benim de diksiyonum çok düzgün değil. Fakat burada önemli olan işte şunun olmasını istiyorum net bir şekilde. Şunu şöyle yaparsak daha iyi olur da diyebilirsiniz. Bu sizin üslubunuza kalmış ama istediğinizi net, arkasında kendinize güveninizi yansıtan bir ses tonuyla ifade etmeniz gerekmektedir. Yoksa birçok sorun yaşarsınız.
Yani bu sorunlardan ne olabilir diye düşündüğümde şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Bir keresinde makinede bir problem olduğunu hissediyordum. Fakat emin olamadığım için net bir şekilde ifade edememiştim. Sonra problemin o olduğunu anladığımda tabii biraz vakit kaybetmiştik. Yaklaşık 10 gün gibi bir vakit ve sonrasında üzüldüm. Daha sonra kendimi daha net ifade etmeye başladım. Yani mümkün olduğunca üst ilişkilerinde, altınızla olan ilişkilerinde ve iş görüşmelerinde açık ve net bir dil kullanın. Çekingen olmayın. Kendinizi en net, en açık şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Diğer bir kuralımız, iş hayatında mühendis olarak farklı konularda, farklı şekillerde sizden raporlar istenecektir. Bu faaliyet raporu olabilir, bu maliyet raporu olabilir. Bu belki bir problem olacak, düzenleyici, önleyici faaliyet raporu olabilir. Bu raporlarda çok sade, çok yalın, yoruma oldukça kapalı ifadeler kullanmanız gerekiyor. Özellikle raporlar içeriğinde uluslararası standartlardan yararlandırarak, onlara atıflar yaparak raporunuzu güzelleştirirseniz bu raporlarınızın sonuçlarından umduğunuz güzel şekilde faydalanacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim, bir rapor hazırladınız, maliyetleri yazdınız. Diyelim ki talaşlı imalat kalemi dediniz, karşına atıyorum 10.000 TL dediniz. Talaşlı imalat demek yerine, örnek olsun diye rastgele söyleyeceğim. ABC 1407 numaralı parçanın 5 eksen işleme ücreti diye bir ifade kullanıp karşısına bunu yazdığınızda daha açıklayıcı olacaktır. Ve bu raporu verdiğiniz üstünüz tarafından daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Bu şekilde net ifadeler kullanılırsa iletişim kazaları yaşamayacaksınız ve mesleğinizi icra ederken daha başarılı bir izlenim vereceksiniz. Altıncı kuralımıza gelirsek, önemli gelişmeleri her zaman üstünüzle paylaşın. Malzeme gecikmiştir, kaplamacıda sorun çıkmıştır veya operatörlerden bir tanesi hastalanmış, işe gelememiş, tezgahı çalıştıramayacak durumdasınızdır.
Mutlaka üstünüze haber verin. Belki siz bir projenin küçük bir parçasından sorumlusunuz ve daha büyük sorunlar çıkacak veya o problemi çözme konusunda sizin yetkiniz yeterli olmayacak. Yani korkmayın, direkt söyleyin üstünüze uygun bir dille, uygun zamanda, açık ve net bir şekilde az önce de bahsettiğim gibi açıklayın, bilsin, ona göre tedbirini alsın. Çünkü sizin üst yöneticinizin üstünde de bir yönetici var ve o da bir şekilde o projenin sorumluluğunu üstlenmiş. Siz ve onun arasındaki bağlantı kopukluğu, işte üst yöneticinizin durumdan habersiz kalması belki onu da sıkıntıya sokacak ve günün birinde sizinle çalışmak istemeyecek, siz de işsiz kalacaksınız. Yani önemli bütün gelişmeleri, bu şu değildir. Yani gidin işte kimin ne ayıbı kusuru varsa bunları tutup üstünüze raporlayıp ispiyon yapın anlamında değil. Gerçekten projeyle ilgili, işle ilgili bütün her şeyi, bütün önemli gelişmeleri olumlu ya da olumsuz üstünüzle paylaşmanız gerekiyor. Yedinci kuralımıza geçersek, başka insanların da görüş ve önerilerini alın. Yani az önce üçüncü kuralda bir de beraber bakalım anlayışıyla aslında benzer fakat aynı değil bu kural. Şöyle ki, bir ürün geliştiriyorsunuz. Birlikte çalışmadığınız insanlara da o ürünün gizliliğini açığa çıkarmadan bazı şeyler sorabilirsiniz. Veya başka işletmelerde çalışan, sizinle aynı işi yapan, makine mühendisi ise makine mühendisi, elektronik mühendisi ise elektronik mühendisi veya işte ustalığına güvendiğiniz insanlara ya işte şöyle bir sorun var, bunu çözme konusunda sen olsan nasıl davranırdın, nasıl hareket ederdin? Veya gidip üst yöneticinize de sorabilirsiniz. Bu sizden bir şey eksiltmez. Ama burada ince bir çizgi var. Çok fazla soru sorarsanız üst yöneticinize bu sizin bilgi birikiminiz ve teknik altyapınızla ilgili şüphelere sebep olabilir. Yerli yerinde ve usulünce görüş alırsanız bu sizin için problem olmayacaktır. Bu videonun son kuralı, müşteriler ve mesleğiniz dışındaki kimselere karşı şirketi temsil ettiğinizi asla unutmayın.
Yani bu ne demek? Bakın benim üstümde Milisis Mühendislik firmasının logosunu barındıran bir kıyafet var. Bunun olmasına gerek yok. Şirket size kartvizit verebilir. Şirket aracıyla gidebilirsiniz. Yani iş ile ilgili olaraktan gideceğiniz ve görüşeceğiniz her yerde, herkesle görüşmeleriniz bireysel olmayacaktır. Çalışmakta olduğunuz şirketi temsil ederek gideceksiniz oraya. Vereceğiniz teknik bilgilerin doğruluğundan tutun da, kılık kıyafetinizin düzgünlüğünden tutun da, sizin orada bulunduğunuz süre zarfında veya o kişilerle iletişim esnasında, kurduğunuz iletişim esnasında kullandığınız kelimeler, ses tonunuz, vurgularınız, karakteriniz, yansıtacağınız her şey şirketinize de olumlu ya da olumsuz dönüş sağlayacaktır. Çünkü insanlar maalesef ve maalesef şirketleri de çalışanlarıyla birlikte değerlendiriyorlar ve bazen bakıyorsunuz bazı durumlarda sırf çalışan hatasından dolayı müşteri kaybeden şirketler oluyor. Dolayısıyla eğer o şirketten para kazanıyorsanız, o şirkette çalışıyorsanız ve bunu yapma konusunda bir rahatsızlığınız yoksa, ki olsa zaten istifa eder çıkarsınız. O zaman şirketinizi düşünerek hareket etmelisiniz. Ben görüyorum sağda solda. Adam şirket aracının içerisinde hatalı sollama yapıyor. Yan taraftakine küfrediyor. Uygunsuz hareketlerde bulunuyor. Ne oluyor? O şirketin çalışanı olarak o şirketin logosunu bulundurduğu o aracın içerisinden yaptığı bu hareketler o şirketin olumsuz bir şekilde etkilenmesine sebep oluyor. Yani ben burada sadece trafik örneğini verdim. Bu örnekleri artırabilirsiniz. Video uzunluğunu çok fazla etkilememesi açısından ikinci videoda görüşmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum.